Ayaklarını karıştıran çocuklar. Nasrettin Hoca bir gün derenin kenarından geçer. Derenin kenarında beş altı çocuk ayaklarını suya sokmuş oyuyorlar. Çocuklar hocanın yanlarına geleni görünce ona şaka yapmak isterler. Ayaklarını birbirlerine dolayıp karıştırırlar. Hocaya seslenirler. Aman hocam, bize yardım edin. Ayaklarımız birbirine karıştı. Hangi ayağın kendimize ait olduğunu bir türlü bulamıyoruz. Hoca düşünür ve çocuklara seslenir. Elbette çocuklar, ben hemen ayaklarınızı bulurum. Hoca derenin kenarından bir sopa bulur. Doğruca çocukların yanına gelir. Sopayla çocukların su içindeki ayaklarına vurur. Vur sopam vur, çocukların ayaklarını ayır diye söylenir. Çocuklar can acısıyla ayaklarını çeker, sudan çıkarırlar. O zaman hoca çocuklara şöyle der: İşte şimdi hepiniz kaybettiğiniz ayaklarınızı buldunuz. Sözün özü, çocukların oyuncağı olmadan çocuklarla oynamak olgunluktur.